Konya'da çekilen Mevlana dizisinde rol alan İlker Aksum, yeni kız arkadaşıyla Etiler'de bir A V M'de kameralara takıldı.
Abi sizi böyle birlikte gördük.
Merhaba, nasılsınız?
Mutlu olduk.
Sağ olun, sağ olun. Nasılsınız?
İyiyiz bize teşekkürler. Siz iyiyseniz biz de iyiyizdir.
İyiyiz. Alışverişimizi yaptık, eve gidiyoruz işte.
Ee, imaj değişikliği.
Süper.
Ne olmuş? E, Mevlana çekiyoruz yavrum yani.
Yakışmış Valla. Valla yok.
<laughs> Yakışmış mı?
Yani bizim beğenmemiz de önemli değil tabii.
Keramet sakalda diyorsunuz.
Yakıştı mı? İlker Bey, siz ne diyorsunuz?
<laughs> Siz beğendiniz mi?
Aksum, dört bölümü tamamlanan dizi çekimleri hakkında bilgi verdi.
Hazırlıklar nasıl gidiyor?
İyi iyi. Kaç? Dört bölüm çektik. Allah'a şükür. Şimdi biraz ara. Savaşlara giriyoruz çünkü. Ondan sonra devam.
Süper. Tamam. Allah ne versin.
Allah ne verdiyse.
Barışma da var. Ne güzel, mutlusunuz.
Her, her şey yoluna gidiyor abi.
Evet evet aynen. Her şey yolunda, her şey yolunda. Hiç canını sıkmayın. Her gün buradayım be.
Ünlü oyuncu peş peşe iki sinema filminin seyirciyle buluşacağını söyledi.
Film projesi falan
Var var. İki tane film çıkacak şimdi.
Süper.
Aynen.
Film,
Bu yıl o zaman sizin yılınız olacak diyelim.
İnşallah. İnşallah. İki tane film çıkacak. Birisi Neslican Tay'la
film, o film arasında da bir evlilik olacak haberleri çıktı. Bir doğruluk payı var mı?
evlilik. Dur dur.
Evet, haberleri çıktı.
Yavrum düşeceksin.
Yok, devam.
Abi sen gel hazırlık. Ondan imtihan var.
Ya Allah'ım ya.
Manken Şeyma Şener'le uzun süren ilişkisini geçen aylarda noktalayan İlker Aksum, yeni kız arkadaşıyla evlilik planı yaptığı iddiasını da yalanladı.
Bir evlilik haberleri de çıktı dedikoduları da. Film arası, iki film arası bir nikah olacak gibi.
Yok be ya. Öyle bir şey yok yok. Öyle bir şey yok. Film film için mi evlilik?
Gündemimizde öyle bir şey yok galiba.
Ha gerçek.
Yok, gerçek anlamda.
Gerçekten. Ya ben de diyorum ne diyorsun ya?
Yok mu öyle bir şey?
Yok yok öyle bir şey.
Peki, çok teşekkürler.
Kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Feels like dum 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 da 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 dum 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 da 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 da.